Mektebi olarak Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım. Ablalarımızın, abilerimizin Ramazan'ı kutlarak en içten dileklerini kutlarak. Çiftçilerimizin, ekip biçenlerimizin, ekin ekenlerimizin Ramazan'ın en içten dileklerimizden kutlarak. Bu Tarık ekiplerimizin, ambulans görevlilerimizin, doktorlarımızın, batı hekimlerimizin, Ramazan'ın en içten dileklerimizden kutlarak. Polislerimizin, silahlı kuvvetlerimizin, komandanlamadın,
Gönlümüze ferman, gözümüze fer, dizimize
en içten dileklerimizden kutlarak.
Ey orucun Rabbi, bizleri Kur'an ayı yetiştirdiğin için hamdolsun. Ramazan'ı ruhumuza gıda, gönlümüze ferman.
Tarihten arkadaşlarımdır, Ramazan'ın en içten dileklerimizden kutlar.
Ramazan'ı yetiştirdiğin için hamdolsun. Ramazan'ı ruhumuza gıda, gönlümüze ferman, gözümüze fer,
Ablalarımızın, hanımefendilerimizin, beyefendilerimizin, Stüdyo'da olan arkadaşlarımız Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım.
Orucun Rabbi, bizleri Kur'an ayı Ramazan'a yetiştirdiğin için hamdolsun. Ramazan'ı ruhumuza gıda, gönlümüze ferman.
Öğretmenlerimizin, Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım. Mektepte tarihten arkadaşlarımızın, Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım. Çocuklarımızın, Ünitü'de giden çocuklarımızın.
Anaokuluna giden çocuklarımızın Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım.
Dizimize derman kıl.
Çocuklarımızın Ramazan'ını kutlarım. Tarihten akatattım, tarihten akatattım, tarihten akatattım, tarihten akatattım, tipte akatattım, tipte akatattım, tipte akatattım, ekip bidenlerimizin, ekip bidenlerimizin, bu ekip bidenlerimizin Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım.
Gözümüze fer, dizimize derman kıl. Amin.
Ahıratlarımızın, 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 ahıratlarımızın Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım.
Gönlümüze ferman, gözümüze fer, dizimize derman kıl.
Tipikellemizin, tipikellemizin, tipikellemizin Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarım. Tipikellemizin, tipikellemizin en içten dileklerini kutlarım. Arkadaşlarımız, arkadaşlarımız,
Kur'an ayı Ramazan'a yetiştirdiğin için
arkadaşlarımız, Türkiye'de olan, o Türkiye'de olan arkadaşlarımız, Medine'de, Mekke'de olan arkadaşlarımız Ramazan'ın en içten dileklerini kutlarız.
Bizleri Kur'an ayı Ramazan'a yetiştirdiğin için hamdolsun. Ramazan'ı ruhumuza gıda, gönlümüze
En içten dileklerimizden Ramazan'ı kutlarız.
Orucun Rabbi.